iki bin on bir yılında yüz felci geçirdikten sonra gözlerden uzak bir hayat yaşamaya karar veren Ege'de yaşayan Ferdi Tayfur, uzun bir süre sonra görüntülendi. Usta sanatçının beyazlayan saçları ve sakalı da dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on bir yılında yüz felci geçiren Ferdi Tayfur'un şarkı söylemesi yasaklandı. Dalaman'da rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan şeker hastası Tayfur'a doktorları en az bir sene sahne yasağı koydu. Doktorların önerilerinden sonra gözlerden uzak bir hayat yaşamaya başlayan sanatçı, uzun bir aradan sonra ortaya çıktı. Bir süredir Marmaris'te gözlerden uzak bir hayat yaşayan Ferdi Tayfur'un son hali ortaya çıktı. yetmiş altı yaşındaki sanatçının menajeri Şirin Gözalıcı, Instagram hesabından Tayfur'un son halini paylaştı. Saçı ve sakalı beyazlayan Ferdi Tayfur'un yorgun hali de dikkatlerden kaçmadı. Usta sanatçımız Ferdi Tayfur'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İşte Ferdi Tayfur'un son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.